Bartholin bezi kadınlarda genital bölgede, arka tarafta, vajinal girişin her iki tarafında bulunan minik bezlere verdiğimiz isim. Bartholin bezleri normalde ele gelmez, hissedilmez minik yapılardır. Bunlar ince bir kanalla vajinal girişe doğru açılırlar. Bartholin bezlerinin en önemli fonksiyonu bu bölgenin nemlenmesini ve ıslaklığını sağlamasıdır. Eğer Bartholin bezlerinin kanalı tıkanırsa ya da enfeksiyon gelişirse şişip bartholin kisti ya da enfeksiyonla beraber iltihaplanıp bartholin apsesini oluşturabilir. Bartholin bezinin şişmesi ya da apse haline gelmesi bu bölgede kızarıklık, şişlik, hassasiyet, ilişkide ağrıya neden olabilir, akıntı yapabilir. Bu hastalardaki ağrı bazen çok şiddetli olur, hatta üzerine oturamazlar. Böyle durumlarda ağrı kesicilerin veya antibiyotiklerin kullanılması kısmen rahatlama sağlar. Ancak apse açıldığında ya da dışarıya doğru içi boşaldığında hastada bir rahatlama meydana gelir. Bartholin kisti oluştuğunda ya da bartholin apsesi oluştuğunda bunların en önemli bulgusu genital bölgede görülen şişliktir. Doktor kolaylıkla fizik muayene ile bunun bartholin kisti ya da apsesi olduğunu anlayabilir. Bu şişliğin dışında ağrı, hassasiyet ve o bölgede kızarıklık görülebilir. Apse eğer çok büyükse bazen kişide üşüme, titreme, ateş yükselmesi gibi bulgulara da neden olabilir. Bartholin kistinin veya apsesinin tedavisinde mutlaka doktorun kisti veya apseyi boşaltması gerekmektedir. Kist ve apsenin boşaltılmasından sonra yeniden birikme olmaması için minik bir kanal, yeni bir kanal oluşturulması gerekiyor. Çünkü sonuçta apse ve kist bu bölgedeki enfeksiyondan ya da Bartholin bezinin kanalının tıkanmasından meydana geliyor. Bazen de kistin içeriğinin boşaltıldıktan sonra içeriye gümüş nitrat uygulaması yapılarak kist cidarı yakılmakta ve bu şekilde yeniden sıvı birikmesi, kist oluşması ya da apseleşme engellenmektedir. Bazı durumlarda, özellikle tekrarlayan bartholin apsesi ya da kistinin olduğu durumlarda komple bartholin bezinin çıkarılması, cerrahi olarak yani eksizyonun yapılması gerekli olmaktadır. Bartholin kistinde genellikle patlama dediğimiz bir durum olmaz. Kist belli bir büyüklüğe kadar gelir. Zaten o büyüklüğe geldiğinde ciddi bir ağrıya ve rahatsızlığa neden olduğu için kist patlamadan hasta doktora başvurur. Doktorun kontrolünde kistin içeriği boşaltılır. Yalnız apselerde aynı durum söz konusu değildir. Bartholin bezinin apsesinde belli bir şişliğe oluştuğunda apse kendiliğinden direne olabilir, boşalabilir. Apsenin kendiliğinden boşalması kişide bir rahatlamaya neden olur. Yani ağrıda, hassasiyette azalma olur. Eğer apseye bağlı üşüme, titreme gibi bulgular varsa, ateş yükselmesi gibi bulgular varsa bunlarda rahatlama olur.
Ancak sonrasında tekrar yenileyebilir. Bu nedenle apse de olsa, kist de olsa tekrarlamaması için doktor kontrolünde boşaltılması, tedavide bazı antibiyotiklerin ve analjeziklerin kullanılması uygun olacaktır.